Bu arada duran adamlar arasında ilginç bir kostümle bekleyen bir genç vardı. Küçük kız kostümü. Kemal Ekşioğlu isimli bir genç. Şu alır mısınız KJ'yi? Çocuk tacizine karşı dur diyerek dikkat çekti. Çorabını, morabını, kurdelasını, beyaz dantel yakasını giymiş. Pek de yakışmış. <laughs> Pek de sevimli olmuş. Küçük kız çocuk tacizine karşı dur. En azından dikkat çekti, verdiği mesaj da çok önemli olduğu için. Hele bugünlerde efendim Türkiye'de çok konuşulan bir şey olduğu için çocuk tacizi ve tecavüzü, bunu göstermekte fayda görüyoruz. Kemal Ekşioğlu'na da teşekkür ediyoruz bu sempatik karakteri için, ama kendisini bu kostümle burada da görmek isteriz en kısa zamanda. <laughs> Değil mi? Yani kafa montaj yapılmış gibi diyor bizim. Niye 8 yaşında kız çocuğu fiziği mi var demek istiyorsun Kemal'e? Yani oraya bir küçük çocuk suratı koysak olacak mı diyorsun? Olmuş yani. Arkadan baksan öyle yani, kız çocuğu diyorsun. Bacaklar aynı. Peki. Duymasın Kemal Ekşioğlu ama durum bu. Neyse, verdiği mesaj güzeldi. Bizim geyiğimiz bahane bunun üzerine.